ALİKARAHASANOĞLU. 15 Temmuz'da inen maskeler. 15 Temmuz hain darbe girişimi ülkede birçok kişinin maskesini indiriverdi. Atatürkçü Kemalist generaller, bu orduya, bu askeri okullara cumhuriyet karşıtı kimse giremez derlerken bir de baktık ki askeri okul sınavlarında başarılı kabul edilenlerin %80'den fazlası FETÖ'cüymüş. Atatürkçülerin, Kemalistlerin uyuduklarını, eğer uyumuyor idiyseler o zaman da renk değişikliğine girerek ABD emri altında Atatürkçü kimlik yaptıkları eski darbelerden farklı olarak dini kisveli bir kimlikle ama yine ABD'nin emri altında, yurtta sulh adı altında FETÖ'cü olarak darbeye kalkıştıklarını görmüş olduk. Hukuk devleti olarak bize tanıtılan, bugün dahi Türkiye'de hukuk yok diyerek bize sopa sallamaya kalkan Batılıların hukuk adına hiçbir dertleri olmadığını gördük. Yoksa Türkiye'de darbeye kalkışıp savaş uçağıyla kendi ülkesindeki polis teşkilatının bir birimini bombalayıp 44 polisi birden şehit eden gözü dönmüş darbecileri ABD niye koruyup kolluyor? Almanya niye koruyup kolluyor? Yunanistan darbe sırasında başarılı olmayacaklarını anlayınca bu devletin helikopteriyle kendilerine kaçan subayları niye koruyup kollarlar? 15 Temmuz hain darbe girişiminden çok önce gerçek yüzlerini gösterdikleri 17 Aralık 2013 emniyet darbesi sırasında Fethullah Gülen ABD'den istendi. 3 çuval belge yollamışsınız denildi. 5 çuval belge yollanmış denildi. Bu kadar kapsamlı bir dosya öyle birkaç ayda sonuçlanmaz ki dediler. Üzerinden 8 yıl geçti. O dosyayı bir türlü sonuçlandıramadılar. Bu ABD hukuk devleti öyle mi? İadesi istenen kim? Kağıt üstünde baktığınızda ABD vatandaşı bile değil. ABD'de kalan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı. Daha ayrıntıya girersek 1999 yılında bir kalp muayenesi amacıyla ABD'ye giden ve o tarihten sonra annesi öldüğünde, kardeşleri öldüğünde bile Türkiye'ye dönmeyen, cenazelerine katılmayan bir kişi, CIA görevlisi değilse, ABD'nin tüm hukuk kurallarını ayaklar altına alarak korumaya çalıştığı, Türkiye'ye ihanet eden bir kişi değilse, ABD bu şahsı iade etmekten niye korkuyor? Adamımı satmam, satarsam yeni adamlarım bana güvenmez diye mi düşünüyor? 17 Aralık sonrasında soruşturmaya imza atan emniyet mensuplarının binde birini tanımam diyen Fethullah Gülen'in etrafında bugün dahi duran insanlar. Hiç akletmezler mi? Binde birini tanımayız dediğimiz adamların hepsine ölümüne sahip çıkıyoruz. Tanımıyorsak niye sahip çıkıyoruz? Tanıyorsak niye yalan söyledik? 15 Temmuz hain darbe girişiminden hemen sonra böyle darbe mi olur diyen, bu bir tiyatro diyen Fethullah Gülen'in ekibindeki kendini koca koca iş adamı, bürokrat, akademisyen, futbolcu vesaire olarak gösteren insanlar. Eğer 15 Temmuz darbe girişimi gerçek değil de kendi halinde bir cemaat olan FETÖ'cüleri devletten tasfiye etmek için yapılmış bir kurgu idiyse, bugün dahi cezaevinde olan darbeci subaylar, darbeci emniyet müdürleri, darbeci bürokratlar, akademisyenler, biz evimizde otururken gelip bizi gözaltına aldılar. Darbeyi yapan Boğaz Köprüsü'nde gidin onları alın. Darbeyi yapan savaş uçaklarını uçuranlar gidin onları alın içeri. Bizim onlarla hiçbir ilişkimiz yok ki, ne tanırız ne biliriz niye diyemiyorlar?
FETÖ'nün adamı olduğu artık ortaya çıkan Adil Öksüzler, Kemal Batmazlar 15 Temmuz hain darbe girişimi sırasında nasıl olup da askeri alanda bulundular? Biz buraya darbe için değil, tarla satın almak için geldik derken tıpkı Fethullah Gülen'in bu darbe değil, tiyatro demesindeki gibi içlerinden kıs kıs gülmüyorlar mıydı? 15 Temmuz hain darbe girişiminin 6. yılında bugün yıllarca FETÖ'yü öne sürüp bu ülkenin dindar insanlarına kara çalmaya çalışan CHP kafalılar nasıl oldu da bugün bizim dahi bunlar bizi aldatmışlar, İçlerinde masum kişiler var mı yok mu? Bu aldatmanın tesiriyle daha dikkatli olmaya mecburuz. İkinci defa aldatılmayı kabullenemeyiz dediğimiz bir konjonktürde vicdan diyerek, hukuk diyerek FETÖ'cü olmakla suçlananlara sahip çıkmaya başladılar. Kemalist generaller bile askeri okullarda dönen dolapları anlatırken kontrol FETÖ'deydi dedikleri halde o Kemalist generallerle birlikte hareket eden CHP'liler nasıl oluyor da askeri öğrenciler masumdur, onların FETÖ suçlamasıyla yargılanmaları hukuka aykırıdır diyebiliyorlar? O askeri öğrencilere böylesine sahip çıkarken kime güveniyorlar? Onlara niçin kefil oluyorlar? Yoksa FETÖ'nün elinde askeri öğrencileri masum gösteren CHP'lilerin uygunsuz kasetleri var da şantaj altında mı bu söylemleri dillendiriyorlar? Ben soruyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Bilmek istiyorum. 15 Temmuz darbe girişiminden önce kim darbe girişimi yaparsa o tankın önüne ilk ben çıkacağım diyen Kemal Kılıçdaroğlu 15 Temmuz akşamında Atatürk Havalimanı önündeki tankların önüne niye çıkmadı? Samimi olarak anlatsın. Doğru neyse söylesin. Ki 2023 seçimlerinde bu ülkenin insanları kendisine oy verme noktasındaki tereddütlerini gidersinler. Kılıçdaroğlu ilk günlerin heyecanıyla bazı soru işaretlerine dikkat çekmek amacıyla söylemiştir diyerek belki tolere edebileceğimiz şu cümlesini bugün izah etmeli değil midir? 15 Temmuz kontrollü darbe girişiminden sonra 20 Temmuz'da gerçek darbe yapıldı. 20 Temmuz'da hiç kimsenin unutmaması lazım. Parlamentodan OHAL yetkisinin alındığı tarih. Gerçekten iyi niyetle ve samimi olarak soruyorum. Eğer akıllarını kaybetmedilerse, minnacık ilke ve tutarlılık dertleri varsa CHP'liler cevaplasınlar. OHAL yetkisi olmasaydı, üye çoğunluğu ellerinde olan FETÖ'cüler Yargıtay'dan, Danıştay'dan nasıl tasfiye edeceklerdi? Teorik bir tartışma değil bu. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu birebir kendi tanımlamasıyla Yargıtay'a 160 militan seçildi demişti. Bunda AK Parti'nin kusurunu ayrıca tartışırız ama yüksek yargıdaki Pensilvanya'dan gelen emirlerle karar veren üyelerin tasfiye edilmesi gerektiği aşamada OHAL yasası gerçek darbedir anlamındaki çıkışın sahibi Kılıçdaroğlu kendisinin militan olarak tanımladığı FETÖ'cüleri Yargıtay'dan, Danıştay'dan OHAL yasası olmadan nasıl ihraç edeceğini söylemesi gerekmez mi? ALİKARAHASANOĞLU.
Mehmet Şeker. Hani o gece aklında tam sırasıydı ya. Biz özgürlüğe doğan güneşlerin değerini biliriz. Soğuk bir Temmuz gecesinden umudun sıcaklığına uyanmanın değerini biliriz. Mutlu haberler vermenin, dahası almanın değerini biliriz. Merak etme anne, iyiyiz, eve dönüyoruz. Dönmeyi düşünmeden gidenlerin ve dönemeyenlerin paha biçilemeyen değerini biliriz. Özgürlüğün değerini onu yitirmeden anladığımız için şükrediyoruz. Çok şükür. İşte yine 15 Temmuz ve bir reklam metniyle söze başladık. Türk Telekom reklamına ilk rastladığımda gözlerim dolmuştu. Dönmeyi düşünmeden evden çıkıp gitmek ne demek? Bazılarının evine dönememesi ne demek? 7'den 97'ye herkes anladı. Bir Temmuz gecesinin soğuk olması, böyle nitelenmesi kimseye abes gelmiyor. Evvelce bir Şubat gecesinin de aşırı sıcak olduğunu görmüş, idrak etmiştik. İşin içinde darbe yapmak isteyenlerin tankları, uçakları, silahları ve bombaları girince mevsimlerin sıcaklıkla alakası kalmıyormuş. Şimşek gibi evinden çıkanlardan biri de bizim Mustafa'ydı. Aslan yürekli cambazımız. Gümülcine doğumluydu, Menetler köyünden. Vaktiyle düşmanı men etmesinden almış o ismi. Mustafa küçük yaşta tahsil için İstanbul'a gelmiş, burada bir hayat kurmuştu. Evvelce yaz tatillerinde köyüne gidebilirken askerlik zamanı gelince ben Yunan ordusunda asker olmam diyerek pasaportunu yırtmıştı. O günden sonra memleketine gidemedi. Burada ise bir kimlik sahibi olamadı. Geçici ikamet tezkeresiyle senelerce idare etti. Kağıt üstünde vatandaş bile değildi ama vatanını korumak için göğsünü siper etti. Hainlerin iki kurşunuyla şehit düştü. İstedikleri kadar temizlesinler. Yüzlerce yıl da geçse Mustafa'nın aziz kanı Çengelköy'dedir. Kaldırım taşlarını bile söküp yenileseler, asfaltı kazısalar bu gerçek hiçbir zaman değişmez. Türkiye'nin Ulu Camileri isimli eserini çıkarmış, Ankara'da kitap tanıtımıyla beraber fotoğraf sergisini açmış, İstanbul'a dönüyorduk. Bolu'da mola verdiğimizde bu kitabı çıkardım ya artık ölsem de gam yemem deyişini hiç unutmam. Tanıyanların ondan sıkça duyduğu bir sözü de şehit olma arzusuydu. Biliyormuş gibi 15 Temmuz'dan bir gün önce de Çınar altında aynı isteğini tekrarlamıştı. Neticeye bakarak diyebiliriz ki gönülden isteyince nasip oluyormuş. Ya da nasip olacaksa gönülden istenebiliyormuş. Sırrına kim vakıf? Bu vatan için can veren hiçbir şehidimizin hakkını ödeyemeyiz. 15 Temmuz'da şehit olan tek basın mensubuydu Mustafa. O gece telefonda konuştuk. Dikkatli davranmasını söylemiştim. Bir anlamda akıllı olmasını tavsiye ediyordum. Bir dakika sonra vurulmuş. Hani o gece aklında tam sırasıydı ya. Ben onun köyüne birkaç defa gittim. Annesi babasıyla, abisi, ablası ve diğer akrabalarıyla görüştüm. Fakat o yaklaşık çeyrek asırdır memleketine gidemiyordu. Şu işin peşine düş artık, bir kimlik sahibi ol diye ısrar eden yakınlarına son zamanlarda gülerek olacak olacak cevabını veriyordu. Yakında alacağım inşallah.
Kimliği alınca pasaportu da olacaktı. Gazetenin bahçesinde bu konuyu konuşurken köyüne duyduğu hasreti bildiğimden general portunu al da hep beraber köyüne gidelim demiştim. Ne muhteşem bir dönüş olur. Sanıyordum ki ilk olarak koşa koşa köyüne gidecek. Mustafa'nın gönlünde başka bir plan varmış. İlk önce Mekke'ye gideceğim dedi. Sonra Medine'ye. Gönlümde kelebekler uçuştu. Oo dedim, vallahi yakışır, harika olur. O devam etti. Oradan Kudüs'e. Sonra da köyüne mi? Yok dedi. Köyden önce Bosna'ya, en son köyüme. Mehmet Şeker.